Onu günahkarların kalplerine böyle soktuk diyor. Günahkarların kalplerine. Peki şimdi bir ayeti kerime var. Diyor ki Allah-u Teala biz sizi hatadan ayrı yaratmadık diyor. Öyle mi? Eğer siz hatadan ayrı yaratmış olsaydık sizi helak eder, hata işleyen kullar yaratırdık diyor. Peki hata işlediğimiz zaman biz günahkar değil miyiz? Günahkarız. E, bize o günahkarların kalplerine böyle soktuk diyor. Halbuki mücrimler kalplerine, kalpleriyle bunu, Kur'an'ı tekzip ettiler. Bak mücrimler kalpleriyle bunu, Kur'an'ı tekzip ettiler. Allah-u Teala sokmadı. Hani Elesti bir Rabbi kitabında üç kısma ayrılmıştı ya, Allah'ı inkar edenler, sen değilsin diyenler. Efendim işte bunlar. Ne diyor? Ondan sonra yanlış bir daha açmışlar. Onun için acıklı azabı görünceye kadar ona, Kur'an'a iman etmezler. E peki sen cehennemi ortadan kaldırdın bu sefer. Bak iyi dinle. Ne diyor? Onun için acıklı azabı görünceye kadar ona, Kur'an'a iman etmezler. Öyleyse cehenneme girdikleri zaman Allah'ım sana inandık diyenler var. Bu durumda cehennemi ortadan kaldırdın. Çünkü Allah Kur'an'a inandıysa onu oradan çıkartacak. Halbuki ayet öyle değil ki. Onun için acıklı azabı görseler de ona, Kur'an'a iman etmezler. İman etmezler. Evet. Onlar kendi hayallerinde Rabbi bekliyorlar. Dünyada hayal ettikleri Rabbi bekliyorlar. O gelecek, kendilerini yaratan hakiki Rab'dan intikam alacaklar. Bu duygular içerisinde ebedi orada kalıyorlar. Müslümanlardan cehenneme giren yok mu? Var. Ama o yaratanını biliyor, çok günahkar olduğu için cehenneme girdi. Sonunda cehennem ehli diyor ki, hani sen Müslümandın diyor. Niçin burada duruyorsun? Sen de buraya girdin bizim gibi. Müslüman ona diyor ki, ben İslam'dım ama senin yaptıklarından efendim belki daha fazlasını yaptım. Bu diyor, bu diyor azap bana senden daha şey, daha e, hafif diyor. Bu azap. Ben buna layık oldum diyor. İşte o zaman Allah-u Teala bunların konuşmalarını duyunca, ey benim kulum çık oradan, senin diyor nefsin mutmain oldu. İşte onların nefsi mutmain olmadığı için kaderleri de o şekilde bir daha değişmeyeceği için ebedi cehennem hayatı bunlara, kafirlere.
Evet. Ne diyor? O halde sakın Allah ile beraber başka tanrıya kulluk edip yalvarma. Sonra azap edilenlerden olursun. Ya ne demek Allah ile başka tanrıya kulluk etme? Başka bir ilah mı var ya? Başka bir ilah mı var? O halde başka ile bak o halde sakın Allah ile başka bir tanrıya kulluk edip yalvarma. Allah Allah. Allah'tan başka bir ilah daha mı var da ona gideceğim de kulluk edeceğim? Ha sen beni yarattın, sen benim ilahımsın. Yok ben seni kabul etmedim. Ben de ona efendim gideceğim. A- ayetlere bak. Yanlış açmışlar. Bunların tefsiri olsa ne olacak? Bu tefsir yazsa ne olacak? Halbuki o ayet şöyle. O halde Allah'tan başka ilah olmayan uydurma tanrılara kulluk edip yalvarma. Sonra azap ehlilerinde, azap edilenlerden olursun. Ha bunun gibi çok yanlış açılmış var. Çok. E şimdi bu adamlar hepsi bütün yazanlar, o e, hadiste yazanlar, o zaten e, beş yüz, yedi bin üç yüz hadisi de ayıkladık. Ayetleri bilmezsen hadisleri ayıklayamazsın. Çünkü Resulullah Efendimiz ayetler karşılığı konuşmuştur, o boştan konuşmaz diyerek. Hepsi ayetlerin karşılıklarıdır. Ayetlerin karşılığı olmayan hadisleri hep ayıkladık. Efendim, e, yedi bin üç yüz hadis ayıklı duruyor, yedi cilt, e, sekiz cilt. Bu e, Kur'an-ı Kerim tefsir ve meali. E, doğrularla beraber yazdık bunları. Bu durumda alın, okuyun. Allah-u Teala biz duyurmadığımız kimseden kimseden diyor, hesap sormayız diyor. Hatta ayet-i kerimesinde şöyle söylüyor, daha açık. Biz bir şehrin diyor merkezine haberci göndermedikten sonra o şehri diyor hele gelecek değiliz diyor. E, duyan duyuyor, alan alıyor, okuyan okuyor. Aklını kullanacak ve kendisi